Arkadaşlar hepinize selamlar. TradeMatik kanalıma hoş geldiniz. Ben Ahmet Arar. Bugün SLP ve Neocoin'in teknik günlük güncelleme videosuyla karşınızdayım. Bugün ne olmuş ne bitmiş bir bakmak istiyorum sizlerle ki dünkü yapmış olduğumuz analizde de söylediğimiz gibi Bitcoin'e bakmamız lazımdı. Bitcoin'de 60.000 dolar üstünde bir kapanış olursa sıkıntı yok diyorduk ki bugün baktığımızda da onu görebiliyoruz şu anda. Peki bu SLP ve Neocoin bugünü nasıl değerlendirmiş, hemen ona bakalım. Ancak bakmadan önce de bu tip videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağıda da Twitter, Instagram ve web sitemizin adresleri mevcut. Oralarda da gün içerisinde güzel paylaşımlarda bulunuyoruz. Oraları da takip edebilirsiniz diyelim ve SLP Coin'le başlayalım. Şimdi SLP Coin'e baktığımızda burada bir kısa vadede oluşan bir trendimiz vardı. Onun altında bir kırılım gerçekleştirdi ve biz de dedik ki bunun üstüne direkt bir kapanış yapması lazım. Altında iki tane kırmızı mum görürsek sıkıntılı bir döneme girer demiştik. Baktığımız kadarıyla bugün bir geri dönüş çabası içerisinde olduğunu görebiliyoruz. Ancak dirençle karşı karşıya kalmış şu noktada. Şimdi burada SLP Coin için bu geri dönüşün pullback olmaması lazım. Yani burada geri dönme çabası içerisine girip dönemezse buradaki kırılım onayı demektir ve aşağı sert satışlar başlayabilir bu noktada. Ancak şöyle genel konjonktüre baktığımız zaman piyasaların durumu şu anda iyi. İndikatörler durumunda tepki sinyalleri geldiğini görebiliyoruz. Wave trendin çok aşağılara indiğini görebiliyoruz. Onun dışında ben bir de burada Fisher'a bakmak istiyorum. Fisher'a baktığımız kadarıyla da çok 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 aşağılardan bir pozitif kesişim içerisine girmiş gibi duruyor. Buralardan en azından bir tepki yükselişi bile beklemek yanlış olmaz arkadaşlar. Buraları takip etmek lazım önümüzdeki günlerde de. Onun haricinde 0.072 cent önemli bir direnç noktamız orası da. Eğer bu trendin üstüne çıktığı zaman bir yükseliş istiyor isek burada 0.072 cent üstünde kapanışlara ihtiyacımız var. Zaten bir düşen kama içerisindeydi. O düşen kamayı yatay olarak kırdı ve bir formasyon hazırlığında şu anda. Burada trend ve 0.072 senti takip etmemiz lazım. Buraların üstünde bir kapanış gelirse yukarıya çıkış eğiliminde bulunabilir. Çok önemli destek noktamız neresi diye soracak arkadaşlar varsa 0.080 0.05 seviyesi önemli Fibo desteği olarak takip edilebilir arkadaşlar. Buraları not edebilirsiniz. İkinci olarak da Neocoin'e bakalım. Neocoin'de de bir yataylık söz konusuydu. Burada bahsettiğimiz olay şuradaki indikatör ortalamaydı. 21 günlük ortalamaydı. Şu an itibariyle bir üstünde kapanış görebiliyoruz. Şu indikatörlere baktığım zaman Wave Trend negatif kesişim içerisindeydi ancak şu anda nötr bir vaziyette pozitife dönüş eğiliminde. Fisher'da keza pozitife dönüş eğiliminde olduğunu görebiliyoruz ki bunu da yarın yükselişi devam ettirebilirse ortalamalarla beraber şuradaki sat yine ala dönmüş olacak ve 45.73 dolara doğru bir hareketi bizlere izletebilir. Kısa vade için konuşuyorum. Eğer buranın üstüne de bir kapanış görebilirsek 46.5'a odaklanmak lazım direnç noktası olarak. Çünkü orada da önemli bir ortalama direncimiz var. 200 günlükte 100 günlük ortalama burada 46.5 dolarda birleşmiş vaziyette. Oraları takip etmek lazım. Burada çok güzel bir trendimiz var. O trend üstünde devam ettiği sürece orta uzun vadede bir sıkıntımız yok diyebiliriz. O yüzden bu trendin takipçisi olmak lazım. Önümüzdeki günlerde, önümüzdeki haftalarda. Piyasa durumu dediğimiz gibi şu anda iyi. Burada bahsettiğim noktaları beklemek ve izlemek gerekiyor önümüzdeki günlerde. Diyelim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.